Merhaba sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Öncelikle bu videomuzda Haziran ayında sevgili yengeçleri neler bekliyor diye bir tarot açılımı yapacağız. Biliyorsunuz bunlar genel açılımlar sevgili arkadaşlar. Detaylı ve bireysel danışmanlık için videonun açıklama kısmında yer alan iletişim adreslerimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda kafanızda cevap bulmayı beklediğiniz sorularınız varsa Haziran ayı boyunca bu videonun altına yorumlarda sorarsanız e, kartlarımdan destek alarak cevap vermeye çalışacağım. Yalnız tek soru sormayı e, kural edinelim. Diğer insanların da e, sorularına hak tanımış olalım sevgili arkadaşlar. Evet sevgili yengeçler, böyle bir süredir yerinde sayan enerjiden artık çıkıyorsunuz. Plansız, programsız, ne yapacağını bilmeyen, e, ne bileyim bir e, yol haritası belirleyememiş, e, bir strateji belirleyememiş enerjiden çıkıyorsunuz. E, çelişkilerin sona erdiği, öyle ya da böyle yeni bir yola e, adım attığınız bir evreye geçiş yapıyorsunuz sevgili yengeçler Haziran ayında. Bakalım devamında neler çıkacak. Evet. Bu somut bir yolculuk da olabilir sevgili arkadaşlar. Belki de hani karar vermek için, bir, bir e, strateji belirlemek için e, bir yere gitmeyi de düşünebilirsiniz sevgili arkadaşlar. Yani belki bir tatil, belki e, birisini ziyaret, belki de size bir, e, birisi ziyarete geliyor olabilir. Böyle bir e, durum söz konusu olabilir. Bir süredir e, çekimser kalıp dışarıdan izlediğiniz konular var sevgili yengeçler. Olumlu ya da olumsuz herhangi bir hamle yapmadan e, olayın ne olduğunu, kimin nasıl davrandığını görmeye çalıştığınız, neyin doğru, neyin yanlış olduğunu, kimin nasıl davrandığını anlamaya çalıştığınız ama bunu yaparken olumlu ya da olumsuz herhangi bir hamlede bulunmadığınız, dışarıdan gözlemlediğiniz bir süreç var. Bu gözlemlediğiniz konu her neyse bununla ilgili bir düzen, sorumluluk alma dönemi ve bir düzen oluşturma dönemi söz konusu. Yani artık e, dışarıdan gözlem yapmayı bırakarak yapmanız gereken şeyi e, harekete geçireceğiniz, harekete geçmeye başladığınız bir dönem. Bu belki de birisinden beklediğiniz bir eylem de olabilir. Yani ben bir şey yapmayayım, o yapması gerekeni yapsın dediğiniz bir şey de olabilir. Eğer birisinden bekliyorsanız ondan bir sorumluluk alarak bu adım gelecek diyebilirim. Düzen ve istikrarla alakalı. Eğer bu sizseniz de siz artık harekete geçiyorsunuz diyebilirim sevgili arkadaşlar. Tam bir sonuca ulaşmayabilirsiniz ilk hamlelerle birlikte. Bu kişiden de bir hamle gelse, siz de bir harekete geçseniz ilk hamlenizde hemen bir sonuca ulaşamayabilirsiniz. Ama artık o yola çıktınız, çelişkileri geride bırakmak üzere o durgunluk evresinden çıktınız, merak etmeyin, sonucu öyle ya da böyle alacaksınız. Aşk hayatı ile ilgili E, çok yara aldım, çok üzüldüm, çok yıprandım ve artık ben yıpranmak istemiyorum dediğiniz, böyle bir kendinize savunma mekanizması çizdiğiniz, duvar çizdiğiniz bir evre var. Haziran ayında e, belki de e, yeni ilişkilere kapalı olabilirsiniz halihazırda sevgili arkadaşlar. Geçmiş ilişkilerin vermiş olduğu e, yaraları, bereleri tamir etme ihtiyacı söz konusu olabilir. Halihazırda ilişkisi devam eden sevgili arkadaşlar için de biraz böyle e, birbirinizi üzdüğünüz, kırdığınız <clears throat> ya da üzülüp kırıldığınız bir zaman dilimi olabilir. Ben hani e, artık üzülmek, kırılmak istemiyorum, bu noktada ne yapmalıyım şeklinde bir durup düşünmeye ihtiyacınız olabilir aşk hayatıyla ilgili. İş hayatıyla ilgili bir takım hakkınızın yendiği durumlar söz konusu olabilir sevgili arkadaşlar. Yani hak ettiğiniz şeyin, başarının ya da ne bileyim belki bir yükseliş e, bekliyorsunuz. Belki e, bir kazanç, kazancınızda işte hani şu kadar kazanacağım diye bekliyorsunuz. Bunun önüne birileri geçebilir. Yani sizin hakkınızı başkaları almaya çalışabilir bu ay iş hayatıyla ilgili. Buna dikkat edin. Burada biraz kurnaz e, bir takım insanların varlığı söz konusu, enerjisi söz konusu iş hayatınızla ilgili. Birileri sizin başarınızın, sizin yükselişinizin, sizin hak ettiğiniz şeylerin önüne geçmeye çalışabilir. E, ve bu insanlar hani başarıya giden yolda her şey mübahtır deriz ya, o tarz ilkesiz insanlar olabilir. E, buna dikkat edin diyor sevgili arkadaşlar iş ve <clears throat> kariyer hayatı ile ilgili, maddiyatla ilgili. Bakalım rehberlik kartımız bize bu ay ne tavsiye edecek? <clears throat> Ee, sanat kartı çıktı sevgili arkadaşlar. Kendini yaratıcı etkinlikler yoluyla ifade et. Evet, yani burada hem aşk hem iş hayatı ile ilgili bir takım olumsuz diyebileceğimiz tırnak içinde e, durmaya ve düşünmeye ihtiyacımız olan, e, biraz çaba sarf ettiğimiz, biraz mücadelenin ön planda olacağı bir dönem. E, aşk hayatı ile ilgili durgun kaldığımız, e, iş hayatı ile ilgili de e, rekabet içinde e, savaşmak zorunda olduğumuz bir dönem. Dolayısıyla bu dönem içinde biraz kendinize zaman ayırmanız size faydalı olabilir. Daha çok dışarıdaki hani ne olup bitiyor, bunları ben hak etmiyorum, şöyle oluyor, böyle oluyor e, deyip bunların üzüntüsünü, sıkıntısını kendinize yüklemek yerine kendinizi rahatlatacak bir takım aktiviteler yapabilirsiniz. Bu e, ne bileyim yazmak olabilir, şarkı söylemek olabilir, e, hobileriniz neyse artık onunla ilgili biraz hobilerinize, sizi e, yaratıcılığınızı, kendinizi ön plana çıkartacak, sizi rahatlatacak e, hobilere eğilmeniz bu ay bu döngüden çıkmanız adına önemli bir destek olacaktır diyor rehberlik kartımız. Evet arkadaşlar, Haziran ayında sizleri neler bekliyor diye baktığımızda aldığımız enerjiler bu yöndeydi. Umarım faydalı olmuştur sizler için. Yorumlara varsa sorularınızı yazmayı unutmayın. Haziran ayı boyunca yardımcı olmaya çalışacağım kartlarımdan destek alarak. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kocaman sevgiler. Hoşça kalın.